bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Mehmet Güzel'in baskül imalatı işine girmesiyle başlayan bu macera, büyüme ve markalaşma yolunda hızla ilerledi. iki bin yılında Kobastar markasıyla yola devam eden firma, sektörün ihtiyaçları doğrultusunda ürün çeşitliliğini artırarak bugün üç bin metrekare kapalı, iki bin metrekare açık alanda kurulu fabrikasında bir kilogramdan beş yüz tona kadar çeşitli kapasite ve özelliklerde tartı sistemleri üretmektedir. Üretime verdiği önem kadar Ar-Ge faaliyetlerine de önem veren Kobastar, iki bin dokuz yılında başlattığı projelerle yük hücrelerini de kendi fabrikasında üreterek Kobastar markasını daha değerli hale getirmiş ve bu alanda dünyanın bilinen markaları arasına girmeyi başarmıştır. Kobastar, elektronik tartı sistemlerinde kullanılan yük hücreleri, tartım ve kontrol indikatörleri, tır kantarları ve baskül imalatı konusunda uzmanlaşmış profesyonel ekibiyle Türkiye'nin lider firmasıdır. Kobastar tarafından üretilen ve satışı yapılan tüm tartı aletlerinin müşterilere güvenli ve doğru bir şekilde ulaşması için gerek üretimde, gerekse üretimden sonra tüm kalite kontroller teknik elemanlarca yapılmaktadır. Kobastar ayrıca ürünlerinin Avrupa standartlarına uygunluğunu belgeleyen O I M L, C E, I S O dokuz bin bir, R O H S ve ATEX sertifikalarına sahiptir. Ürünlerinin kalitesiyle sektörün öncü firmalarından olan Kobastar, bugün otuzu aşkın ülkeye ihracat yapmaktadır. Kobastar, yeniliğe açık, araştırmacı ve konusunda uzman personeliyle tartı teknolojilerini yakından takip ederek çalışmalarına devam etmektedir.
Kobastar, Master of Gravity.